Şurada bir dalımız var. Çok uzamış bu. Çok uzadığı için de diğer dalın bölgesine de gitmiş. Bunu şimdi şuradan bırak. Bırak. Buraya doğru fındık da var. Yok değil. Ama bunun bu uzunluğunu gidermezsem bu seneye bölgeyi daraltacak. Şuradan alıyorum bu dalı. Şuradan aşağı yukarı boyunu 1 metre kısalttım. Bunun da şöyle yine yan sürgünlerin de uçlarından alıyorum. Dalı kısaltmak için yaptım bunu. Buradaki sürgünlerin de uçlarını kırıyorum. Bakın şunun. Dalı kısaltmaktan korkmayın. Dalı kısaltırsanız kazanırsınız. Kısaltmazsanız hem onu hem yandaki dalı kaybedersiniz. Çünkü o diğer dalın bölgesine girecektir uzunluğundan dolayı. Şunun da yine uç kırması yaptım, bıraktım. Şimdi şuraya doğru baktığımız zaman dal o hantallıktan kurtuldu. Şurada var yine bir dalımız. Bu da uzun. Bunun da şimdi yine boyunu kısaltacağım. Durdur videoyu. Şimdi bu dalın boyunu kısaltmam gerekiyor. Hiç acımadan şuradan aldım. Yine o diğer bölümünü de almam gerekiyor. Şu anda nereye mi görüyorsun Ramazan? Alaaddin Bodur senden iyi.
Başla başla.
Ama başla başla. Ben kestim zaten. Şimdi bakın bu dalımızın boyunu kısalttık. Bu şekilde. Asistan menajer Ramazan tutuyor. Şuradan kestik. Yavaş yine bırak. Yavaş. Aşağı doğru giderek bırak. Heh. Dalı böyle iki dalı da kısalttım bakın. Bu şekilde. Ne oldu şimdi? Güneş geldi. Güneşin önünü açtık. Hem kendisi güneş alıyor hem şu anda şu ocaklarda güneş almaya başladı. Çok uzun dal iyi değildir. Seralardaki tepe vurma gibi. Tepe vurmak lazım. Güneş aynı seviyede gelsin. Dal boyu uzatmasın gereksiz yere. Şimdi bakın şu dalın 1-2,5 metresi boş. Şimdi ne olacak? Ucunu kestiğim için buralardan sürgün atacak. Yan sürgün, güçlü sürgün verecek. İşte şunun gibi bakın. Şu anda yarım metreden sürgün vermiş bu. İşte şu. İşte şu. Çok uzaması dalın bir işe yaramaz. Genellikle Türkiye'deki sıkıntı şu anda bölgelerden, Batı Karadeniz'den, Doğu Karadeniz'den arkadaşların verdiği bilgilere göre değerlendirme yapıyorum. %90'ımızın sorunu dalın boy uzunluğu. Onu gidermek lazım.